Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte ee, bugün oyun videosu atmıyoruz. Ee, Discord'u da toplamadık arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, benim son videomu izlediyseniz zaten e, çekilişe katıldığınızı belli etmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar <coughs> son videomda bir tane çekiliş düzenledim. elli T L iki tane kod çekilişi. Arkadaşlar, ben az önce e, çekilişi çektim. Ve arkadaşlar, şu anda iki tane yorum görüyorsunuz ekranda. Evet arkadaşlar, bu iki arkadaşımız kazandı. Bu arada bir arkadaşımız Discord'dan kazandı. Yani Discord'umuza geldi. Işıl adı arkadaşlar. Işıl, tebrik ediyorum seni. Ee, çok güzel kazandın ya. Ee, elli T L kodunu ben sana özelden vereceğim. Arkadaşlar bugün ee, yani üç yüz abone olduk. Çok iyi. üç yüz aboneye özel bir çekiliş düzenledim arkadaşlar. Ee, ve üç yüz abonede çekilişimizi kazanan iki yorum. Yani az önce ekrandaydı. Arkadaşlar siz de e, çekilişlerimize katılmak istiyorsanız, yani siz de kazanmak istiyorsanız arkadaşlar e, Discord'umuza gelip kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.